Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum ben bu yaz neredeydim? Şaban söyle ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya, Gaziantep, Kahramanmaraş.
Hayır. Hmm. Değil o.
Ben bu yaz neredeydim?
Ne bileyim ben neredeydi?
Nereden biliyorum? Size soruyorum ben bu yaz neredeydim?
Ee, İstanbul.
Şaban söyle bakayım ben bu yaz neredeydim?
Ya az önce ismimi söyledim Melis ben Şaban değilim ki.
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır. Malatya. Hayır. Gaziantep. Hayır. Kahramanmaraş. Değil, değil oğlum bu tarafa Edirne falan çık dışarı.
Yok. Bu tarafa bu tarafa tamam. Çıkayım mı dışarı?
Dur. Sınırdan çık.
Sınırdan çıkmam. Sınırlarımı aşıp çıkarım.
Dur. İspanya. Geç denize.
Denize geçemem, denize geçemem. Ben yüzme bilmiyorum.
Aptal o zaman uç.
Ya ben Hazar miyim? Nasıl uçayım ya?
Ha, nereye geldi? Nereye? Söyle bakalım sen söyle. Hı? Hadi hadi hadi. Abla ne? Bilemedi geç yerine. İşte buradaydım. Montreal'de, olimpiyatlarda işte buradaydım.
Evet efendim, Montreal. Kendisi İskenderun doğumlu Montreal.